Farman. Minecraft dünyalarının sınırlarındaki Farlands'te yaşayan ve yaşadığı bölgedeki varlığıyla herkesi cezbeden çok popüler bir Minecraft efsanesi. Peki bu ürkünç ve gizemli yaratık nasıl dünyaya geldi? Farman'in Farlands ile bağlantısı ne? İşte başlıyoruz. Bugün Farman olarak bildiğimiz Minecraft efsanesinin aslında en başta Minecraft dünyalarında fiziksel bir karşılığı yoktu. Ama onu bugünkü haline getirecek kişi aslında herkes gibi sıradan bir oyuncuydu. Günlerini arkadaşıyla birlikte buldukları bir köyde geçiriyordu. Her şey uzun bir süre normal gitse de bir gün oyuncunun başına gelen bir şey her şeyi değiştirmişti.
Abi bir baksana, yine ekmek kalmamış sandıkta ya.
Hayda, nasıl ya? Daha yeni doldurmuştum sandığı.
Bilmiyorum, galiba bu hafta biraz fazla gömmüş olabiliriz. <laughs>
Ha, <laughs> aynen olabilir. İyi madem bir tarlaya gidip buğday toplayayım. Yetişmiştir buğdaylar çoktan. Hadi bakalım, hasat zamanı geldi yine. Aa, bir dakika ya. Bu buğdayları kim böyle yere dağıtıp kaçtı? Köylülerden biri mi yaptı acaba? Aa, bir saniye. Burada değişik izler var ama Allah Allah, dur bir bakayım nereye gidiyor acaba? İzler oyuncuyu ormanın içine doğru götürmüştü. Bir süre yürüdükten sonra oyuncu en sonunda izlerin bittiği yere ulaşmıştı. Aa, bu ne böyle ya? Minecraft'ta totemleri boyayabiliyor muyduk böyle? Çok garip cidden. Acaba sadece rengi mi değişik yoksa bir özelliği falan mı var? Dur bir bakayım, kırayım şunu. Lan ne oluyor? Dur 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 dur. Tuzak kurmuş birisi ya. Aa dur, envanterime totem geldi. Dur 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 dur, elime almam lazım. Hadi. Of var ya, çok ucuz atlattım. Tüm eşyalarım gidecekti az kalsın. Oyuncu en başta kurtulduğunu düşünse de aslında yanılıyordu. Kullandığı siyah totemin kendisini lanetlediğinin farkında bile değildi. Onu çok ürkünç bir dönüşüm süreci bekliyordu.
Dönüşüm başlasın.
Aa oğlum, cambarıma ne oldu benim? Neden kalbim siyah? Hayda, 9 kalpli mi kaldım şimdi, ne ki bu? Ya da siyah kalp daha mı güçlü oluyor acaba? Dur bir gidip Onurcan'a sorayım, belki biliyordur bunun ne olduğunu. Abi baksana, sana bir şey demem lazım.
Heh, ben de seni merak ediyordum nereye kayboldun diye. Ormanda bir patlama oldu. Sen mi yaptın yoksa?
Ya şöyle, ben kasten patlatmadım tabii ki ama bir tane lanetli totem gibi bir şeye denk geldim. Elime almaya çalışınca her şey havaya uçtu. Cambarımdaki kalp de siyahlaştı. Hatta bak şimdi 2 tane olmuş. Neden oluyor ki bu, hiç bilgin var mı?
Kalp mi siyahlaştı? Ne bileyim oğlum, tekstür pek falan mı yükledin yoksa? Beni trollemiyorsun değil mi?
Ya ne trollemesi, saçmalama, boş boş konuşuyorsun yine. Neyse anlaşıldı, bir şey bilmiyorsun sen de. Arkadaşından beklediği cevabı alamayan oyuncu siyahlaşan kalbine aldırış etmeden oyununa devam etmeye karar vermişti. En başta oyununda bir değişiklik olmasa da daha sonra totemin laneti yavaş yavaş etkisini göstermeye başlamıştı. Tamamdır, şimdi bu sandığı nereye koysam... Şurayı iyi olur gibi ya. Aa, bu ne ya? Sandık neden siyah oldu? Allah Allah. Ana, sandığın içi de siyah olmuş. Bu ne oğlum? Texture pack falan da yüklemedim ki, Allah Allah. Bu kalplerde cidden bir şey var galiba ya. Totemin laneti oyuncunun etrafındaki blokların da lanetlenmesine sebep oluyordu. Öyle ki oyuncunun etkileşime geçtiği bazı bloklar resmen anında çürümeye başlıyordu. Oğlum bu ne? Üstümden duman falan çıkıyor. Hayret bir şey ya. Acilen Onurcan'a gidip göstermem lazım bunu. Abi acilen bakman lazım. Çok garip şeyler olmaya başladı.
Ya oğlum bak ne yapmışsın tarlaya ya. Tüm suları siyah yapmışsın.
Ne? Ben mi? Ben bir şey yapmadım ki.
Sen yaptın, başka kim yapacak? Tüm köy senin yüzünden aç kaldı. Şimdi 2 saat hayvan bulmakla uğraşmak zorundayız. Bütün tohumları bozmuşsun.
E oğlum ne yapayım, köyden mi gideyim? Boş boş konuşma.
Yani bilmiyorum artık.
Ne? Ciddi misin sen? Beni gerçekten kovacak mısın? İnanılmaz abi ya. Köyde istenmediğini anladıktan sonra oyuncu eşyalarını toplayıp oradan ayrılmıştı. İlk başta oyuncu başka köylerin kendisini kabul edeceğini düşünüyordu ama yanılmıştı. Üzerindeki lanet yüzünden köylülerin hiçbirisi onunla takas yapmak istemiyordu. Oğlum takası kabul etsene ana. Yemeyeceğim sizi, sakin olun ya. Resmen virüslü gibi davranıyorlar bana, şuna bak. Ha. Peki. Oho! İyi tamam, madem beni istemiyorlar ben de gider kendim ev falan yaparım. Zaten bir ekmeğe 10 zümrüt verme niyetim de yoktu, daha iyi oldu böyle. Oh be, mis gibi oldu ev. İçinde döşesem tamam zaten, daha ne? Yemişim köyünüzü sizin. Siyahlıklar da fena durmadı aslında bak. Şu arkaya da tarlamı yaparım zaten mis gibi. Köylerin tarlasından daha da büyük olacak benim tarlam. Oyuncu artık tek başına oyununu huzurlu bir şekilde oynayabileceğini düşünse de bu mutluluğu çok uzun sürmemişti. Çünkü evini keşfeden diğer oyuncular onu bir ucube olarak görüyordu ve sahip olduğu her şeyi yok ediyorlardı. Ya yapmayın, niye evimi patlatıyorsunuz, ben size ne yaptım? Şuna bak ya, bıktım gerçekten, of. Nereden buldum da o totemi aldım, hay şansımı. Neyse dur dur, ağzımı bozmayacağım. Oyuncu tüm bu ilginç olayları yaşarken bir yandan da can barındaki kalplerin gittikçe siyahlaştığının farkındaydı. Zaman geçtikçe o da kendisinin belki de gerçekten diğer oyuncuların dediği gibi bir ucube olduğunu düşünmeye başlamıştı. Artık oyununu oynamak için sadece yalnız kalmak ve herkesten uzaklara gitmek istiyordu. Madem beni kimse istemiyor, ben de beni kimsenin bulamayacağı uzaklarda bir yere giderim. Altı üstü iki ev yapıp maden kazacağım yani, ne bu kasıntılık anlamıyorum ya. Ne olmuş yani eşyalar siyahlaşıyorsa, şık duruyor bence gayet. Ve böylece oyuncu çok uzaklara doğru yola koyulmuştu. Ne kadar sürecek olursa olsun kendisini yeterince güvende hissedene kadar yürümekte kararlıydı. Öyle ki dünyanın sonuna kadar yürümesi gerekse bile amacından vazgeçmeyecekti. Çok uzun bir süre yürüdükten sonra oyuncu en sonunda yeterince uzaklaştığına karar vermişti. Evet, artık herhalde burada da bulmazlar beni, değil mi? Daha önce kimsenin bu kadar uzağa gelebildiğini sanmıyorum. Artık tamamen yalnız başıma olmam lazım. Oyuncu artık kendisini kimsenin rahatsız etmeyeceğinden emin bir şekilde bölgeye kurulmaya başlamıştı. Evini yapmıştı, tarlasını kurmuştu ve çok güzel bir manzaraya sahipti. Artık onun için her şey normale dönmüş gibiydi, ta ki yine can barındaki lanetli kalpler patlak verene kadar. Ah, oyunun şu nostaljik halini o kadar özlemişim ki. Gün batımını izlemek Minecraft'ta cidden bir başka oluyor.
Çok az kaldı.
Lan kim var orada, ne oluyor? Yine evimi patlatmaya mı geldiniz ya, yeter artık. Kim var orada?
Benden kaçamazsın.
Oğlum kimse de yok, Allah Allah. Kimsin oğlum sen? Çık ortaya. Yerin altına mı girdin? Neredesin söyle. Abi bu ne ya? Aya ne oldu böyle, kıpkırmızı oldu. Kanlı ne alaka ya? Oyuncunun son kalbi de siyahlaştıktan sonra artık totemin laneti oyuncuyu dönüşümün son aşamasına geçirmişti. Yeryüzü bir anda sallanmaya başlamıştı ve bu sallantılar yüzünden arazinin şekli de değişime uğruyordu. Öyle ki yeryüzünde oluşan çatlaklar boyunca ayrılan kara parçası göğe yükselmeye başlamıştı. Abi ne oluyor? Durdur şunu.
Artık benimsin. <laughs>
Sallantılar sonucunda yeryüzünden bir kara parçası ayrılmıştı ve göğe yükselmişti. Bu hatalı kara parçası adeta Minecraft dünyasının sonunda bir sınır çekmiş gibiydi. Ne olduğu belirsiz, sonsuzluğa kadar uzanan bir kara parçası.
Ne olduğu belirsiz, sonsuzluğa kadar uzanan bir kara parçası.
Ya bu ne böyle ya? Ne yaptın buraya? Yalnız kalayım diye dünyanın sonuna kadar geldim, yine her şey mahvoldu. Lan bir dakika oğlum, ne oluyor? Niye izleyici moduna geçtim, bu ne? Lan bu benim bedenim değil mi?
Farmen'e bedenini bağışladığın için teşekkürler oyuncu.
Ne? Skinime ne oldu, ne yapıyorsun? Oyuncu için artık her şey daha net bir hale gelmişti. Siyah totemin içindeki lanet aslında Farmen'e aitti ve Farman oyuncuyu fiziksel benliğine kavuşmak için kullanmıştı. Bugünden sonra artık oyuncunun Minecraft hesabı bozulmaya uğramıştı ve hangi dünyaya girerse girsin hiçbir şekilde izleyici modundan çıkamıyordu. Farmen'in efsanesi ise diğer oyuncular arasında yayılmıştı ve insanlar onun yaşadığı bu diyara Farlands adını vermişlerdi. Ve işte Farmen'in laneti o günden beri günümüze kadar Farlands'te varlığını sürdürmeye devam ediyor. Beğen ve abone ol.